Kur'an-ı Kerim'de 25 ayette 30 yerde şefaat geçmektedir. 30 yerde şefaat geçtiği için hiç kimse Mutezile mezhebi dahi şefaat yoktur dememiştir. Şefaat yoktur diyen kafirdir. Altını bir daha çiziyorum. Mutezile de dahil şefaat yoktur diyen kafir olur diyor. Çünkü 30 yerde 25 ayette şefaat kelimesi geçiyor. İkincisi, şefaat kimlere yapılacak? Şefaat sadece Müslümanlara olacak. Bu konuda da hiçbir ihtilaf yoktur. Yani müşrike, kafire şefaat olmayacak. Bu konuda Mutezile de hemfikirdir ehl-i sünnetle. Üç, bilmemiz gereken bir konu daha. Şefaat Allah'ın iznine tabi olacak. Allah'ın iznine tabidir. Bunu ayetler açıkça ortaya koyuyorlar. Yani Allahu Teala'nın izni olmadan, müsaadesi olmadan hiç kimse şefaatte bulunmayacak. Birilerinin anlattığı gibi haşa birilerini Allah cehenneme koymuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gidecek, Allah'a rağmen hayır ben onu çıkarıyorum, şefaat ediyorum gibi bir mana ne Kur'an'da, ne hadislerde, ne alimlerimizin kitaplarında, ne de aklı başında hiçbir alimin söyleminde mevcut değildir.